Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bugün bebeklerimiz için e, mama tarifi paylaşıyorum. Mama tarifimi e, haftada bir kez, e, özellikle salı günleri paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi bir su bardağı suyun içerisine bir buçuk yemek kaşığı yulaf ezmesini aldım e, ve pişiriyorum. Birkaç dakika içerisinde e, çok çabuk bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Yulaf ezmesi pişti. E, kıvamı da gayet güzel oldu. Şimdi blenderdan geçireceğim. Arkadaşlar, ilk defa bu videoda karşılaştıysak, e, siz de yeni tariflerimden haberdar olabilmek için e, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız e, ilk defa paylaştığım videolardan siz haberdar olursunuz. Şimdi e, blenderdan geçirdiğim e, yulaf ezmesini de kaseye alıp soğuması için bir kenara aldım. Şimdi e, çeyrek olgun avokado kullanıyorum. Avokadoyu da e, çatalımla güzelce eziyorum. Bebeğimizin kolay tüketebilmesi için e, avokadonun olgun olmasına dikkat edin özellikle. E, olgun olmazsa zaten çatalla bile ezemezsiniz. Avokadomu ezdikten sonra şimdi içerisine bir tatlı kaşığı da labne peyniri ekliyorum. E, labne peyniri yerine e, lor peyniri de kullanabilirsiniz. Lor peyniri ile birlikte avokadomu iyice karıştırdım ve şimdi e, yulaf ezmesinin içine ekliyorum. Şimdi yulaf ezmesiyle de iyice karıştıracağım. Mamamız hazır arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Dilerseniz içerisine bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler.